Merhaba arkadaşlar, Kolay Yemeklerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çoban salatası yapacağım. Gerekli malzemelerimiz bir tane salatalığımız. Ben bu doğranmış salatalık vardı, dolaptaydı. O yüzden şimdi doğramadım başka. İki tane biberimiz var, iki tane domatesimiz var, bir tane soğanımız, yarım limon suyumuz, yarım çay bardağı kadar zeytinyağımız, bir çay kaşığı da tuzumuz var. Şimdi şu doğranmış salatalığımızı koyalım kabımızın içerisine. Öbür malzemelerimizi doğramaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle şöyle şu şekilde ince olacak, çok kalın olmayacak. Küçük küçük olacak yani. Şu şekilde doğranacak. Yazın vazgeçilmez salatası. Yazın ben sürekli yaparım bunu. Siz de yapın bol bol. Her yemeğin yanına yakışır yani. Şimdi de tam zamanı. Arkadaşlar salatamızı, domatesimizi doğradık. Biberlerimizi de şöyle şöyle böleceğiz. Hepsini birden şöyle doğrayacağız. İnce bir şekilde. Şöyle doğrayacağız arkadaşlar. Tamam. Biberimizi de alalım. Şimdi soğanımızı şöyle ince olacak şekilde doğrayacağız. Soğanı da arzuya göre koyabilirsiniz ama bu salataya çok yakışıyor soğan. Şöyle arkadaşlar ince olacak. Arkadaşlar soğanımızı da doğradık. Şimdi şöyle tuzumuzu limon suyumuzun içine koyalım. Şuradan şöyle bir karıştıralım. İyice karışsın limon suyumuzla tuzumuz. Ondan sonra şöyle soğanımızı ekleyelim. Koyalım soğanımızı.
Şimdi tuzlu limon suyumuzu şöyle gezdirelim. Yağımızı gezdirelim. Ve de şöyle hafiften bir alt üst karıştıralım. Ondan sonra tabağımıza alacağız. Arkadaşlar tabağımıza aldık salatamızı. Şöyle ortasına bir tutam maydanoz koyabiliriz. Evet arkadaşlar, yazın vazgeçilmezi çoban salatamız hazır. İnşallah siz de yaparsınız, beğenirsiniz. Yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize bereketli mutfaklar diliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.